Maya ile Miro'nun Paylaşım Sandığı. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan iki kardeş vardı. Maya ve Miro. Maya 6 yaşındaydı. Miro ise 4. Birbirlerini çok severlerdi. Ama bir konu yüzünden bazen kavga ederlerdi. Oyuncaklar. Maya pembeli oyuncaklarını çok severdi. Miro ise arabalarını. Ama bazı günler ikisi de aynı oyuncağı isterdi. O günlerde evde küçük bir fırtına kopardı. Bir sabah anneleri şöyle söyledi. Size özel bir şey hazırladım. Bundan sonra kavga yok, tamam mı? İki kardeş merakla birbirlerine baktı. Anne elinde küçük bir ahşap kutu getirdi. Üzerinde minik kalpler, renkli yıldızlar vardı. Kutunun üzerinde şöyle yazıyordu. Paylaşım sandığı. Miro şaşkınlıkla baktı. Anne, bu sandığa ne koyacağız? Maya hemen atıldı. Kavga ettiğimiz eşyaları mı yoksa? Anne gülümsedi. Hayır tatlım. Bu sandığa paylaşmak istediğiniz güzellikleri koyacaksınız. Güzellik mi? Evet. Bazen bir oyuncak, bazen ise küçük bir resim, bazen de sadece bir teşekkür notu. Ne paylaşırsanız paylaşın. Sandık onu saklar. Maya ve Miro birbirlerine baktı. Bu fikir çok hoşlarına gitmişti. O günün öğleden sonrası ikisi de aynı yapbozla oynamak istedi. Tam ikisi de ben istiyorum diyecekken Maya durdu. Sandığı hatırladı. Maya yapbozu Miro'ya uzattı. İstersen önce sen yap. Ben de bunu sandığa koyuyorum. Maya küçük bir not yazdı. Bugün kardeşime ilk sırayı veriyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Notu sandığa bıraktı. Miro notu görünce gözleri parladı. O zaman ben de bir şey koyayım. Koştu, sevdiği kırmızı arabasını aldı.
Bunu akşam birlikte oynayalım diye sandığa koyuyorum dedi. Anne ise uzaktan onları izliyordu. Yüzünde kocaman bir gülümseme oluştu. Ertesi gün sandık daha da doldu. Biri çiçek resimleri koydu, biri ise çikolatasının yarısı. Biri minik bir kalp çizimi. Her gün sandık açıldığında içinden neşe, iyilik ve kardeşlik çıkıyordu. Zamanla Maya ve Miro şunu öğrendi. Paylaşmak bir şeyi azaltmaz, kalbi çoğaltır. Ve o günden sonra iki kardeş hiçbir zaman eskisi gibi olmadı. Artık evde fırtınalar değil, küçük mutluluklar dolaşıyordu. Herkese tatlı uykular. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.